Ama biz ne yapıyoruz? Olumsuzluklara takılmıyoruz. Evet, ne diyorduk? Nerede kalmıştık? Mutluluk. Mutlulukta kaldık. Neden mutlu değiliz? Neden mutlu değiliz? Kredi kartının hikayesini biliyor musunuz? Kredi kartı nasıl ortaya çıkmış? Kredi kartı yokken insanlar nasıl yaşıyorlarmış? Nasıl bir ortam içerisindelermiş? Bir hayal edin bakalım, düşünün. Bilmiyorsanız araştırın. 1960'lı yıllara dayanan bir hikaye. Küçük küçük komüniteler oluşturup o komünitelerle, şimdi mesela lokal var hala, mesela diyoruz ya lokal üyesi olmayan giremez diyoruz. İşte o eskiden kalan bir alışkanlık. Neden? 1960'lı yıllarda sen her zaman üstünde parayla gezemezdin. Para, enflasyon alıp başını gidiyordu. Değil mi? Dolu dolu paralarla gezemiyorsun. Sen şimdi kaç kişinin cebinde para var? Herkes kartla alışveriş yapıyor. Neden? Neden çok ayrı bir konu. Ama şunu demek istiyorum. Sen borçlu doğuyorsun. Borçlu doğuyorsun. Bu da sistemin bir sana zaten başta dayatması oluyor. Hayatta bir düşün. Bir kendini bir düşün. Hayata başladın. 12, 13, 14, 15 yaşındasın. 16 yaşındasın. İlk böyle yapmak istediğin bir şey vardı. Annem babam ne der diye yapmadığın veya toplum baskısı ne der diye yapmadığın. Aynaya baktığında seni mutlu eden ama seni o anda mutlu eden ama toplumdan baskı yemekten dolayı korktuğun için yapmadığın bir şey vardı. Onu bir bul bakalım, ne acaba, o neydi? Sonra fark ettim ki hep ben konuşuyorum. Dedim belki insanlara da dokunabilirim. Bir şeyleri görmeleri için farklı bir bakış açısına çevirebilirim onları. Dedim ki hikayelerini bana atsınlar mail üzerinden. Ben de değerlendireyim, okuyayım, yorumlayayım buradan. Bende görünen, bende yansıyan kısmı bu şekilde olduğunu aktarayım istedim. Bilmiyorum yani siz ne dersiniz? Böyle bir format geldi aklıma. Size bir sorayım dedim. Zaten siz olacak bir iş değil hani. Yorumlarda belirtin dememe gerek yok herhalde. Orada belirtirseniz ben de görürüm neler düşündüğünüzü. Sevgiyle.